Fantastic, we did it.
Ver coşkuyu.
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 Fantastic, we did it.
Ver coşkuyu. Ver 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 coşkuyu.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Hmm, ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben bela mıyım be? Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Ey anam tekerim fır dönüyor. Ey anam bak kızlar bakıyor. Çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç.
Ma qat quzê diya te dane. Yû te diya te niyo.
Çok ağır konuşuyorum bu gece. Çeneni kapalı Dön evine. Yapmacıkmışım yalanmış kes lan. Beni tanımadınız, her şeyiniz yalan. Önce kendine bak, daha çocuksun, hiçbir şey görmedin. Daha toysun, sen sınıfta kalırken ben mezun oldum. Havan batsın lan, ne okudun? T V'de sansür var, bende yok. Redif Vadisi terör sustu çok. Ben susmam çünkü susturacak yok. Mekanım belli, yaydan çıktı ok.
Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geçecek. Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geçecek. Ben bir çeşme yaptırdım, sevdalılar içecek. Ya lellim, ya lellim, ya lellim. Aman ya lel, ya lellel, ya lellim.
Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geçecek. Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geçecek. Ben bir çeşme yaptırdım, sevdalılar içecek. Ya lellim, ya lellim, ya lellim. Aman ya lel, ya lellel, ya lellim. Gökten zembil iniyor, fırıl fırıl dönüyor. Gökten zembil iniyor, fırıl fırıl dönüyor. Ateş misin be yarim, seni gören yanıyor. Ya lellim, ya lellim, ya lellim. Aman ya lel, ya lellel, ya lellim. Ya lellim, ya lellim, ya lel havası. Vermiyor kızını gavur anası. Süpürgemin telleri süpürmüyor yerleri. Süpürgemin telleri süpürmüyor yerleri. Nerede olsa bellidir gelecek güzelleri. Ya lellim, ya lellim, ya lel havası. Vermiyor kızını gavur anası.
Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geçecek. Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geçecek. Ben bir çeşme yaptırdım, sevdalılar içecek. Yar ellim, yar ellim, yar ellim. Aman yar el, yar el, yar ellim. Yar ellim, yar ellim, yar el havası. Vermiyor kızını gavur anası.